Hoş geldin tatlım.
Şimdi mi okuyorsun?
Nedir bu?
Gizli bilgi.
Ben de geliyorum.
Aa, üzgünüm. Davetli değilsin.
Ha.
Nothing can stop me, I can't get enough. Playing with danger is bad behavior. Bad, bad, bad behavior. They call it bad behavior.
Hey, burada ne işin var?
Bir sorun çıktı, yardımın gerekiyor.
Kötü arkadaşlar.
Yeni adam bu mu?
Nişancı sen misin?
Merak etme. Kılavuzunu iyi okudum.
Şahin göz, yüzüme iyi bak. Kazara vurma.
Teröristler açıktaki bir kargo gemisinde bulunan nükleer füzeleri ele geçirdi. Bu bebekler patlarsa dünya savaşı çıkar.
Siper alın!
Ya bu hayatı seçeceksin ya da sevdiklerini.
Gürültü zamanı.
Hadi uçalım bebeğim.
Hadi gel bakalım.
Evet, işte bundan bahsediyordum.
Daha büyüğü yok mu?
Bundan biraz daha büyük. Cehennem Melekleri dört. yirmi iki Eylül'de sinemalarda.